Ticaretin merkezi olan altı bin yıllık geçmişiyle gerçekten ticaretin yasalarının yazıldığı bir şehirde ağırlamaktan onur duyuyoruz. İnşallah burada alacağınız kararlar, her zamanki destekleriniz ile ihracata yönelik Kayserimizi daha da yüreklendirir, daha da ön plana çıkacak şekilde çalışmalar yapılır. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz.
Kayseri önemli bir kent. üç nokta altı milyar dolarla geçen sene ihracatını tamamlamış önemli bir sanayi ve ticaret kenti. Büyükşehir Belediye Başkanımız da Kayseri'de çok sevilen, e, herkesin, her kesimin üzerinde mutabakat sağladığı bir isim. Bugün Kayseri programımız kapsamında kendisini de ziyaret etmeyi arzu ettim. E, dolayısıyla başarılı çalışmalarından dolayı kendisini de tebrik ediyoruz. Kayseri çok planlı bir şehir. Her gelen belediye başkanı bir öncekinin yaptığı işin üzerine koyarak gidiyor. Memduh Başkanımız da aynı şekilde bu geleneği bozmadı. O da aldığının üzerine koyarak çalışmalarına devam ediyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Tabii Kayseri Büyükşehir Belediyesi sadece Büyükşehir Belediye faaliyetleri değil, aynı zamanda bu, burada ticaretin ve sanayinin geliştirilmesi adına da gayretler içerisinde olan bir, e, belediye yönetimi ve anlayışı hakim.